Yakınınızın size devrettiği tapunun iptal olmaması için ne yapmanız lazım? Bu sorunun çok az kişinin bildiği bir cevabı var ve bu nedenle birçok kişinin tapusu iptal olmaktadır. Bir örnek vereyim. Mesela babanız tarafından size bir taşınmaz devredildi. Bunun çeşitli sebepleri olabilir. Belki babanıza siz baktınız. Belki babanız kardeşlerinizin borcunu ödedi. Buraya kadar her şey normal. Zira herkes hayattayken mal varlığını istediği şekilde yönetebilir, elden çıkartabilir. Ta ki babanız vefat edene kadar. Üzerinden yıllar geçtikten sonra bile kardeşleriniz, hatta kardeşlerinizden birisi vefat etmişse yeğenlerinizden birisi, kısaca mirasçılar size karşı tapu iptal davası açabilir. Böyle bir durumda tapuda görünen işlem ile gerçekte yapılan işlemin aynı olması gerekir. Bir diğer ifadeyle tapudaki işlem satış işlemi ise yapılan işlem gerçekte bir bağışlama işlemi olduğunda bu işlem muvazaalı sayılacak ve iptale tabi olacaktır. Siz siz olun, yakınınızla yaptığınız işlem eğer bağışlama işlemi ise muhakkak tapuda bağışlama işlemi olarak gösterin. Bağışlama işleminin harcı satış işleminin iki katıdır. Burada yapacağınız iki katı harç ödemesi taşınmazınızın elinizden çıkmasını engelleyecektir.